Herkese merhabalar. Mucizeler Kursu'nun 50. dersini işleyeceğiz bugün arkadaşlar. Dersin cümlesi Tanrı'nın sevgisi tarafından destekleniyorum. Metin şöyle: Bugün, yarın ve tüm zaman içerisinde karşılaşabileceğiniz her türlü problemin çözümü buradadır. Bu dünyada her şeyin desteğine ihtiyacınız olduğuna inanırsınız ama Tanrı'nın desteğine ihtiyacınız olduğuna inanmazsınız. İnancınızı değersiz ve anlamsız sembollere yatırır, ilaçlar, para, koruyucu elbiseler, güç, itibar, sevilmek, doğru insanı bulmak gibi sonu gelmez bir hiçliğe sihirli güçler atfedersiniz. Bunların hepsi Tanrı'nın sevgisinin yerine koymaya çalıştığınız şeylerdir. Bunların tümü bedeninizle özdeşleşmenize neden olan sembollerdir. Hepsi egoya yönelik ayinlerdir. İnancınızı değersize yatırmayın. O sizi hiçbir zaman desteklemeyecek. Sizi her durumda koruyacak olan sadece Tanrı'nın sevgisidir. Sizi her sınavdan geçirecek olan onun sevgisidir. Sizi bu dünyada algılayabileceğiniz tüm tehlikelerin üzerine çıkaracak ve mükemmel huzur ve güvenliğin olduğu bir ortama getirecektir. Sizi öyle bir zihinsel hale ulaştıracaktır ki hiçbir şey Tanrı'nın evladının sonsuz huzurunu bozup tehdit edemeyecek, ona zarar veremeyecek ve bölemeyecektir. İnancınızı illüzyonlara yatırmayın. Onlar sizi yarı yolda bırakacaklar. Tüm inancınızı Tanrı'nın içinizdeki sevgisine adayın. Tanrı'nın sevgisi sonsuzdur. Değişmez ve asla başarısız olamaz. Bu, bugün karşınıza çıkacak her şeyin cevabıdır. Tanrı'nın içinizdeki sevgisi sayesinde zorluk gibi görünen her şeyi hiçbir çaba sarf etmeden rahatlıkla aşabilirsiniz. Bugün bunu kendinize sıklıkla hatırlatın. Bu, sembollere inanmaktan kurtulduğunuzun duyurusudur. Bu, kendiniz hakkında hakikati kabul edişinizdir. Sabah ve akşam olmak üzere günde 2 kez 10'ar dakika boyunca bu düşüncenin bilincinizin derinliklerine doğru inmesine izin verin. Düşünceyi tekrarlayın ve üzerine düşünün. Benzer düşüncelerin zihninize gelip size hakikati göstermesine ve huzurun bir battaniye gibi sizi sararak mükemmel koruma ve netliğe ulaştırmasına izin verin. Aptalca ve boş düşüncelerin Tanrı'nın kutsal evladının zihnini işgal etmesine ve bölmesine izin vermeyin. İşte bu cennettir. Tanrı'nın sizi sonsuza kadar tuttuğu huzur ortamı burasıdır. Evet, bugünün dersi bu kadar arkadaşlar. Dersin düşüncesi Tanrı'nın sevgisi tarafından destekleniyorum. Hepinize mucizelerle dolu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.